Mısırları topluyorlar şimdi. <laughs> Nerede olursa hemen çöküyor. Brown ördeklerimiz mısırı seviyor. Tavuklarımız da tabii ki severek yiyorlar. Tabii bütün attığım için bunlara biraz şey geliyor ama yine de seviyorlar yani. Tavuklar için kırdıracağız mısırları. Ama ördekler için gerekli değil sanırım. Nasıl topluyor? Korkma, tamam tamam, korkuyor. <laughs> Bu kız olan, şu da erkek olan. Kız ve erkeğimiz var. Sularını da kirletmişler.